Evet dostlar, herkese selamlar. 22 Haziran 2024 Cumartesi. Bugün yine Sapanca'ya geldik. Güzel bir turna avı yapacağız inşallah. Keyifli bir av olması dileğiyle. Evet arkadaşlar, Sapanca Gölü'nde sırtı yapıyoruz. Yani botun arkasına attık kaşıklarımızı. Silikon yem kullanıyoruz. Gerçi bu oltada rapala var. Bu şekilde ikinci vites devam ediyoruz. Balık vurduğu zaman zaten anlaşılıyor. Aha, aldık.
Gerçekten mi?
Vallahi billahi.
<laughs> Süper.
Bugün güzel oldu be.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Oltanın ucuna baksana nasıl büküyor.
Aha. Büyük herhalde ha.
He?
Ha?
Bilmiyorum ki. Bakacağız. Göründü.
Aha, aha geliyor, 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 geliyor.
Hadi aslanım.
Eh seni be.
Oo, bu da güzel.
Harbi.
Versene.
Al.
Bu da güzel.
Oo.
Hoppa.
Anasını satayım. Sakin, sakin paşam.
Sakin.
Ah.
Sakin bebeğim. Sakin. Tamam.
Uuu.
Neredeyse şeyden dışarı çıkacak ya.
Olta çıktı herhalde ha? Olta çıktı bak.
Şu oltamızı bir kurtaralım.
Doğru zamanında almışsın ha. O nasıl?
Lan! Boğuşuyor benimle be.
Oo, fena değil, güzel bak. Süper lan.
Bebeğim ya.
Dehşet dehşet.
Geç bakalım yerine. Bak.
Geliyor geliyor. İyi düşün, iyi olsun. Bence balık var onun.
İyi saldırıyor ya. Uf! Oltayı suyun içine soktu, gördün mü? Şu ucu otursana.
Aha, bayağı büyük lan. Harbi büyük he. Maşallah maşallah.
Hadi aslanım. Gel bakayım böyle. Gel. Oh. Ay maşallah be.
Uf. Allah.
Adam hareket yapıyor bir de, görüyor musun?
Şov yaptı he.
Vallahi var ya, oltanın ucuna ucuna büküyor. Uf. Suyun içine sokuyor lan oltayı.
Biraz yor olmazsa.
Şu kepçeyle beraber alayım ya. Sakin ol bebeğim. Sakin. Hoppa. İşte bu.
Maşallah.
Oh, çok da güzelsin be.
Süper.
Vallahi. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Uf, gözlere bak. Şuna bak. Ay maşallah.
Aa, şimdi ya.
Olta gidiyor Ahmet.
Kapatayım mı? Yumuş.
Çok güçlü be.
Oğlum tutamıyorum ki. <laughs> Şu an gücü benden fazla anasını satayım. Oh yordu be. Şu sinema salayım ya. Vallahi billahi benden güçlü ya. Nasıl?
Süper.
Gerçekten. Şöyle. Şahane bir balık.
<laughs> Bu kadar beklemiyordum ha.
Tamam, bunu çıkaralım. Kapat.
Güzelmiş.
Evet arkadaşlar. Yine aldık bir tane daha. Hadi oğlum. Gel bakayım. Oh.
Aha, uf.
Havada taklalar atıyor. Şov yapıyor bize be kerata.
<laughs>
Hadi git bakayım nereye kadar gideceksin. Bak görüyor.
Oltayı çekiyor ya.
Sıra bende. Şimdi ben çekeceğim. Oo. Hadi bakalım.
Bir de burada gımıldıyor hala. Aha geldi geldi.
Ver bakayım şunu. Hop.
O sağlam yakalanmış o ya. Ay maşallah maşallah. Hadi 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 hadi. <laughs> Abiler de oradan tav oldu vallahi.
Evet. Yine güzel bir balık daha aldık. Ama küçük bir ya. Bunu salalım.
O bunu kurtarıncaya kadar.
Hiç durmuyor ya. Kerataya bak. Birazcık. Kerata hiç durmuyor ki. Evet, durursan seni salacağız.
Lan lan.
Aha. Aldık. Yine bir tane daha aldık arkadaşlar. Hadi tosunum. Oh be.
Bu kaçıncı video alacağım diye bekliyorum. <laughs>
Of, gördün mü?
Aha.
Vallahi var ya.
Heyecanlandı. Bota gelmek istiyormuş.
Zıplaya zıplaya geliyor be.
<laughs>
Oo, bu da güzel. Vallahi bu da güzel.
Geldi. Aha.
Sakin. Sakin bebeğim. Tamam, çıktı çıkacak. Çıktı çıkacak.
At, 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 at içine. Şöyle. Oh be. Bir serinletti bizi, iyi oldu.
Silikon çıkmış biliyor musun?
Nasıl silikon çıktı?
Vallahi silikon ne olmuş bilmiyorum, çıkmış.
Yutmuştur, midesindedir o. Yedi herhalde. Böyle vakumluyor <sniffs> diye ağzına atıyor herhalde. Aha.
Sakin.
Sen onu. Aha. Oğlum o bir yara almış ha. Dur dur dur, onu bir çıkartalım biz. Kapatıyorum. Hadi.
Evet arkadaşlar. Son aldığımız turna da böyle. Yine 40-50 santim var.
Güzel güzel. Maşallah.
Kapat. Evet arkadaşlar, bir balık daha aldık. Bugün 5 oldu sanırım.
Şimdi bir atlar matlar diye şuralara çekiyorum ama.
Oo.
Aha geldi lan.
Yalnız var ya, o kadar ucunda duruyor ki kanca.
İçine girdi.
Kanca o kadar ucunda duruyor ki düştü düşecek yani.
Ay maşallah.
Evet.
Maşallah.
Her zamanki gibi. Of. Oğlum bunlar çok güçlü ha. Öyle bir vuruyor ki.
Kaldır da şöyle bir göster.
Yeter, daha nazar olacağız ya.
<laughs> Bir şey olmaz.
Böyle kaldır göster, kaldır göster. Şimdi bu videoyu izleyen arkadaşlar bana ne diyecek biliyor musun? Pense niye kullanmıyorsun? Allah korusun falan. Yok yok, unuttuk, evde kaldı. Tamam, kapat.
Kapattım hadi.
Evet arkadaşlar, avımızı burada sonlandırıyoruz. Güzel balıklar aldık, güzel vuruşlar aldık. Çok da keyif aldık. İnşallah başka bir avda görüşmek üzere. Hoşça kalın.